Girsek ne olur? Nasıl olur?
Mantıklı. Ama ben bir şey denemek istiyorum.
Berk et var mı et?
Selamun aleyküm. <laughs> Selamun aleyküm. Kaç orada?
Belki oradan bakayım biraz. Sakallarım uzamış.
Buradan atlamamız lazım ya.
Çekil benden.
Arabayla uçalım.
Nasıl
Atlarız lan buradan, atlarız. Çekil çekil. Şu C4'ü alın benden. Bekle. Al şunu hacı. Şunları da al. En önemli bunlar.
Kim öyle lan?
Benim canım gitti ya.
Hadi yürü.
Allahu Ekber. Çekil oradan bir kızımı alayım. Kendimi araba zannettim dur şu an.
Hadi koçum benim.
Tamam. Hadi bakalım. Ben demin atlayamadım. Denedim de.
Olsun.
Ha.
Gel.
Şimdi ben burada kalıyorum. Benim canım az.
Birkaç geliyor sıçtık lan.
Aa!
<laughs> TP at. Allah'ını seversen TP at ya.
Yok lan çıkacağım lan bekle lan.
Hayır oğlum sen çocuk var, gel TP at.
La bir kere daha deneyim lan. İçimde kalır bak.
Ben de bakayım size info vereyim aşağıdan. Hangi kapıyı?
Lan bir çekil.
Ya Allah ya.
Berk.
En dibi patlatacağım ya kanka. En dibe
Kanka en dibi patlatacaksın da.
Za.
Şimdi öyle bir sıkıntımız var ki bu ardı kapalı bu ikisinin de, biliyor musun?
Al al Berk. Al şunu Berk.
Hadi kapalı.
Yani en sonu taştan sonra şey yok yani. Patlatacağın orayı, orada yarak gibi kalacaksın.
Demir cevheri kapatmış adam bizim gibi.
Yüksek ihtimalle.
Aa öyle.
Taş da olabilir yani, haberiniz olsun.
Anan sıcak çarpması diyor lan.
Ali bir şey diyeceğim, aklıma bir şey geldi.
Böyle.
Gel gel. Neredesin sen bak. Gel. Şu kapıyı patlatsak. Oradan orada bir tane daha kapı var. Oradan girsek ne olur? Nasıl olur?
Mantıklı. Ama ben bir şey denemek istiyorum.
Berk et var mı et?
Za.
Selamun aleyküm. <laughs> Selamun aleyküm.
Ananı dedim. TP atıyorum, TP kabul edin.
Berk neye uğraşıyoruz ki oğlum, burada zaten kapı var ya. Gel al aç burayı, yık burayı.
Ali kabul etsene kanka. Bir de et var mı üstünde ya? Sıcaksana.
Evet.
Gel ben de portakal var atayım sana.
Sıcak çarpması diyor ya ondan da.
Ya orayı patlatalım ya burayı Kardo, hangisini diyor?
Valla burası aşağı iniyor büyük ihtimalle. Orası da aşağı iniyordur ama arkasında ne var acaba? Bak bakalım.
Arkası çift kat buranın, hiçbir şey gözükmüyor. Yüksek ihtimal buradan çıkıyorlar.
İlk buraya patlatalım ya. Ne diyorsun?
Olur.
Kardeş et atın et. Öleceğim
Gel al.
Yok.
za.
Yok yok.
Al al. Üstünü çıkarma oğlum.
Kanka sıcak çarpması diyor.
Öyle daha çok geliyor. Salak üstün boş diye.
Daha çok Ali patlatıyor mu burayı? Kapıyı mı patlatayım?
Ha. Yo şu kapat, patlat şunu be, ne uğraşıyorsun? Olmadı öbürünü patlatırız, gider bir daha geliriz amına koyayım. Ne fark eder?
Yani gerek yok ya, sıkıntı yok. Dikkat edin, evde adam olabilir ha. Bilmiyoruz yani. İngilizce.
İngiliz.
O da öyle demek ki gördüğümüz adam inşallah böyle otlanmaya gelmez amına koyayım.
Anlaşırız ya. Dur ben atlayayım sal.
Merdiven var.
Allahu Ekber oğlum, bu ev ne? En alt kat.
Bir şeyler bul.
Bekleyin, gelmeyin gelmeyin. En alt kattayım.
Totem nerede olabilir?
Valla en alt katta adam öyle bir alan yapmış ki büyük ihtimal orası. Kapı da var. Demir cevherinden dönmüş kapı yapmış.
Bekle.
Şu an ikinci kattayım.
Geliyorum hadi. Sen bekle lan, gelmesen. Araba maraba gider belki.
İkinci kattayım, gel merdiven oradayım. Bak gördün beni, gördün beni. Bunun arkasında bir şey var mı diye bakıyorum. Büyük ihtimal alt kat Ali ya. Ben sana söyleyeyim kanka.
Kapısı varsa direkt kıracı ya.
Gel alt kat kapısını kırıyorum direkt.
Heh, burada kapısı. Kaç kat yapmış yavru burayı? Tek kat yapmış burayı. Burada yüksek ihtimal bütün malzemeler falan. Totem motem de buradadır. Biraz gel aşağı gel. Ya giden araba olur ya.
Biraz gel lan ne?
Gel amına koyayım, kaç tane araba olur.
Ben birini aldım ya.
Gel ya. En aşağı. En aşağı gel kanka. Gördün mü benim kafamı? Gel.
Gördüm, çekildim. Koca kafan çek.
Kafamı gördüm gidiyor.
Oha, iki tane kapı patladı. Hoppala ve de cukkala.
Ve
O araba parçaları, araba parçalarına bakın.
Oha.
C4 malzemesi koymuşlar.
Araba parçası.
Aa koltuk buldum. Ben arabamı 4 kişilik yapacağım zaten.
Daha bütün araba parçalarını aldım.
Abi al. Of of, eşyalara bak.
Pompalı aldım bir tane. Ah. Ah.
Oo şunları alalım.
Ananı bacını sikeyim.
Alabildiğim kadar. Oha kaç tane daha var lan?
Araba parçası çok aldınız mı beyler?
Bende bir tane var şu an. Fener var bende.
Tamam onu.
Benim üstümdekiler full araba parçası.
Tamam. Bu nasıl bir ev oğlum be?
C4 TT cap 3 tane.
Nerede?
Nerede?
Gel biraz koyayım da çek, gel gel. Hadi bu dolapta.
<laughs> Ananı sikeyim, benim avrat bana mesaj atıyor.
Vay anasını satayım ya. Ne değil?
Sikeceğim oyununu diyor.
Beyler. Şşş, git gel git, git gel yaparız.
Oğlum totem nerede?
Totem bilmiyorum. Totem bilmiyorum nerede. Bulalım aslında, patlatalım totemi ya.
Bir sürü araba boyası aldım. Arabalar şekilli bir boya yapacağım arabalar. Burada
Vallahi
Bir dakika abi.
boya var.
Herkes üstünü doldursun. Alttaki eve koyarız.
Hacı dolacak ev, dolacak malzeme yok ki, ne alayım ben buradan?
2, 4, 6, 10, 12, 14, 15, 16.
Ya yeşilleri meşilleri de alalım. Maksat alttaki eve malzeme olsun ya.
Aha oğlum bir sürü demir cevheri var.
16 tane araba parçası.
Yığınla gelin amına koyayım.
Evet. İşte alın onları diyorum oğlum. Ben doldum.
Durun bekleyin, ben arabanın arkasına koyayım da geri gelin.
Ben de doldum kardeşim.
Odunu atamam. Gereksizleri atıyorum.
Altın maltayı da alacağım buradan ben. Ya almayayım ya dayı. Ere atıyorum. Yani gereksiz atma Miraç yere. Hiç hiç. Hemen at. Kaybolsun.
Arabanın arkaya koyayım da geri gel.
Taşları at. Betonları atayım mı? At at.
At at. Betonları da at hacı.
Demir cevheri alayım full ama.
Aynen demir cevheri al.
Biri ölüyor lan.
Ben. Dünyam karardı anan karardı.
3 tane 255'lik alabildim ancak fazla alamadım.
Tamam.
Tamam ben arabanın arkaya full dolduracağım şimdi geri gelip demir cevher alacağım. Birleşip.
Berk oğlum.
Arabanın evin totemini bulamadık beyler.
Heh. Galiba.
Bak dolapta bırak.
Ama 4 kişilik yapamam.
Oha bu dolap full mermi lan. At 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 at. Miraç yardım et şunları at.
Geliyor.
At kanka at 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 at. Bu atmanın kolay yolu yok mu ya? Basınca bir şey atmıyor mu?
Atmıyor. Shift'e basınca sadece envanter atıyor kadar.
Vallahi avrat sikecek çatır çatır mesaj atıyor bana ya.
Bizimki de öyle ama.
<laughs> Slow slow.
Kardeş ben oyun için kızdan ayrılmış adamım. <laughs> Şimdi.
Ha, benimki bir de tripli biliyor musun usta?
Aa bak şu boyayı alın. Bu boya çok güzel. Damalı. Araba fırçası.
Hani nerede lan göremiyorum.
Fırça bak fırça bak.
Aldım aldım. Ben de aldım. Fırçayı aldım tamam.
Bekle oradan lastik alacağız daha.
Lastik var lan evde bir yığın. At.
Atıyorum o zaman.
Ben başka bakıyorum.
At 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 lastikleri at.
Demir cevherlerini alayım.
Damalıyı aldım. Boyaları alıyorum.
Hacı spam bulamadık ya.
Aynen bütün boyaları aldım.
Hadi gidelim.
At at bütün vites kutularını at. Bekle Miraç.
Ben gidiyorum kanka.
Arabaya koy.
He öyle yapacağım.
Arabaya otur bekle bizi. Koru bizi yani. Geliyoruz biz.
Arabanın arkaya malzeme koy geliriz. Fırınlara baktınız mı? Fırınlarda bir şey var mı?
Ali sen buradan nerede çıktın lan? He tamam gördüm. Ölmem inşallah lan iyi.
Ali yerin varsa şunları da al be hacım.
Ha iyi.
Neyi alayım hacı?
Gel gel. Dur bekle şunları atayım.
Gel.
Kaybolsun şunlar da.
Şekillileri mi alayım?
Yok yok şunlara bak ben burada ayırdım bak. Şu dolabın hepsini al. Bir de şuradan demir cevherleri var onları al.
Aldım hepsini.
Kalırsa maviyle şekillendirilmiş kırmızıyı da al.
Hani demir cevheri?
Onları da alt eve koyarız.
Hacı yerim doldu şimdi. Hayvan tendomunu atıyorum, demir alıyorum. Ya da şunu atayım.
Tamam.
Şunu alayım. Şu boyayı atayım. Şunu alayım.
Üstümüzü boşaltalım bu eve bir daha gelelim.
Hadi gidip gelelim, hadi yürü.
Spam'ı bulalım.
Ben şu kata gidiyorum. Kaç tane C4'ü buldum demiştin sen?
Bir tane C4 3 tane.
Bir tane DT cap, iki tane DT cap var üstünde. Pardon tabi. 3 tane DT cap'im var üstünde, bir tane C4 buldum hazır.
Oo.
İyi, güzel.
Adamlar 4 kişi büyük ihtimalle. Buradan anlayacağımız kadarıyla. Nasıl ineceğiz lan buradan?
Hacı hemen sol taraf patlamış o hani küçük kapıyı yıkmıştık ya.
Ha, ama canı gidiyor değil mi?
Yok lan yok, canı gitmiyor.
Yok yok gitmiyor.
Nasıl gitmiyor amına koyayım.
La gitmiyor lan.
Öldüm la öldüm.
Allah Allah. O, sen yanlış yerden atladın kardo.
Bin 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 hadi bin bin bin.
Bim bim.
Çok yavaşım ben, gelemiyorum. Alın beni. Hı. Can kök.
Oğlum bu nasıl bir evdi lan? İyiydi lan bu ha.